Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız ama gizeme bakacağız. Yani Brawl Stars oynayacağız yani. Gizeme bakacağız arkadaşlar. Şu emzi görüyorsunuz. Evet, şu emzi görüyorsunuz. Altında bir tane çorap var. Şurada altında çorap var. Spike'ın çorabı.
Hashtag boring.
Görüyorsunuz zaten. Şimdi bu çorap ne? Size göstereyim. Şimdi buradan en sona kadar gidiyorsunuz. En son diyorum. İlk başlayan yerde gidiyorsunuz. Şurada Spike'ın çorabı var. Gördünüz mü? Tam şu kenarda. Evet. Olmuş arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Ben biliyordum. YouTube'a başlamadan önce biliyordum zaten bunları. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi görüşürüz. Bye bye.